Rüyada küre, esrarlı, ender bulunan ve ele geçmeyen bir şey olarak yorumlanır. Camdan yapılmış saydam bir küreyi eline aldığını gören büyük bilgi sahibi olur. Çok kimseden gizlenen şeyleri öğrenir. Bu ayrıca bilgelik simgesidir. Rüyasında falcı küresi denilen saydam kristal yuvarlağa bakan kimse, gelecekle ilgili bazı şeyleri anlar. Bu kürede şekiller görenin içine doğan şeyler gerçek olur. Bir yerde duran, kımıldamayan, güzel renkli saydam parlak küre yaklaşan mutluluk demektir. Rüyasında yer küreyi gören kimse pek çok yolculuk yapacaktır. Rüyasında yer küreyi eline aldığını gören insan büyük bir mevki sahibi olacaktır. Gücünü ortaya koyacak ve yeteneklerini kanıtlayacaktır ve dünyaya da adını duyuracaktır. Rüyada saydam bir cam kürenin çatlaması yanlış, hatalı düşüncelerin zarar vereceğini gösterir. Rüyada böyle bir kürenin parça parça olması insanı çok sarsacak önemli bir olaydır.